Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir ADÜ Fakültesi serisiyle karşınızdayız. Yanımda sevgili arkadaşım Oğuz var. Kendisi Adnan Menderes Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde sınıf öğretmenliği dördüncü sınıf, yani son sınıf öğrencisi. Öncelikle kanalıma hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk Fatih.
Bugün eğitim fakültesi ile ilgili sorularımızı soracağız Oğuz'a ve yanıtlarını alacağız. Oğuz, o zaman hazırsan ilk sorularımla başlayalım.
Başlayalım.
Öncelikle Oğuz, şunu merak ediyorum. Eğitim fakültesini seçmendeki en büyük sebep neydi?
Ya eğitim fakültesini seçmemde en büyük neden ben küçüklüğümden beri sınıf öğretmeni olmak istiyordum. Yani o yüzden eğitim fakültesini seçtim.
Hı hı.
Yani bu şekilde hani küçüklüğümden beri çok öğretmen olmak istiyordum. Bu da tabii eğitim fakültesinde olduğu için evet yani evet bir nevi küçüklük hayatımı şekillendirdi.
Ya küçüklük hayalin şu anları aslında kaderini çizdi diyebiliriz. Peki Oğuz, okuduğun bölümdeki tercihinde kaçıncı sıradaydı? Başka bölümleri de yazdın mı? Yazdıysan hangileri?
Ya tercihim de ikinci sıradaydı. Zaten ben sadece sınıf öğretmenliği yazdım. beş altı tane tercih yaptım yani. O yüzden fazla tercih yapmadım. Çünkü dediğim gibi çocukluğumdan beri sınıf öğretmeni olmak istiyordum. Bu yüzden sadece sınıf öğretmenliği bölümlerini yazdım.
Normalde yirmi dört tane mi boşluk vardı?
Evet, yirmi dört tane seçme hakkımız var. beş altı tane, bunların hepsi de sınıf öğretmenliğiydi.
Yani nasıl olsa birisi gelecek diye düşündün ve ikinci sırada ADÜ çıktı.
Evet, evet. ADÜ vardı aynen.
Birinci sırada ne vardı?
Tabii ki Antalyalı olduğum için Akdeniz Üniversitesi vardı ama gelmeyeceğini bildiğim için yani gene de yazmak istedik ilk sıraya o şekilde.
Anladım. Peki şu da önemli. Kaç binde girdin ADÜ'ye?
ADÜ'ye seksen altı binle girdim ben ama alırken seksen dört bin görüyordu ve elli üçüncü sırada girmişim yani o şekilde biliyorum.
Hı hı.
Bu şekilde seksen altı binle girdim yani o şekilde.
Anladım. Peki hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Şunu söylemek istiyorum Oğuz. Şu an son, son sınıfsın.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu dört yıl hakkında da bilgi sahibisin.
Ya az çok evet.
Peki bu durumda en çok seni hangi yıl zorladı? Bunlar hakkında da biraz bilgi verir misin?
Şimdi şöyle zaten sınıf öğretmenliği yani aşama aşama adı üstünde sınıf yani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü en zorlu tabii üç ile dört oluyor. bir iki daha rahat yani tavsiyem de şudur. bir ikide gelirseniz gezebilirsiniz. Kendinize etkinlikler yapabilirsiniz. En çok üçüncü sınıf zorladı. Çünkü şimdi öğretmen olduğunuz için staj gibi yani denemeler yapmanız lazım. Sınıflarda sürekli sunum yapıyorsunuz. Bu bayağı sizi zorluyor. K P S S çalıştığınız için dörtte zorlayıcı olabiliyor yani o şekilde.
Yani şu anda zaten sen hem dershaneye gidiyorsun hem okula gidiyorsun.
Evet, dershaneye gidiyorum.
Boş zamanın da yok.
Aynı zamanda boş zamanım fazla yok.
Mesela birinci, ikinci sınıfta ben seni hatırlıyorum.
Evet.
Böyle bildiğimiz birinci sınıf ödevleri yapıyordun. Resim çizme gibi falan.
Evet yani daha rahattı.
Yani nereden nereye getirdi aslında bölüm seni?
Tabii ki de evet. Ama üç ile dört zorlayıcı. En çok da üçte zorlandığımı söyleyebilirim yani.
Hı hı. Evet. Peki hemen bir sonraki soruya geçiyorum. ADÜ'yü seçmendeki sebep neydi? Şu ana kadar beklentilerini karşılayabildi mi?
ADÜ'yü seçmemde aslında ben yani Akdeniz'de olduğum için fazla uzağa gitmek istemedim ailemden. O yüzden Akdeniz çevresindeki üniversiteleri yazmıştım. ADÜ de ikinci sırada olduğu için şansa geldi diyebilirim aslında. Ama memnunum yani. Beklentimi de karşıladı mı? Şöyle karşıladı. Sakin bir yer, sessiz bir yer, gezileceği, gezilmesi de güzel. Bir de alışkın olduğum bir iklim.
Hı hı.
O yüzden bence karşıladığını söyleyebilirim yani.
Yani bugün bir atıyorum doğu tarafında bir yere gitsen o soğukta Akdenizli bir insan çok etkilenirdi.
Tabii yani soğuktan ben yani evet çok etkilenirdim ve sıcağı seven bir insanım ben. O yüzden yani bana ters gelirdi. ADÜ o yüzden benim için iyi bir seçenek olduğunu söyleyebilirim.
Aynen. Peki.
Bölüm alışma süreci nasıl geçti? Çok zorlandın mı? Özellikle en başlarda.
Ben lisede de yurtta kaldığım için hani uzak olması benim için bir dezavantaj değildi. O yüzden zorluk çektiğimi düşünmüyorum ama sınıf olarak biraz biraz zorlandım ama alışıyor. Sıcak bir iklim olduğu için zaten arkadaşlarım da iyiydi.
Aynen.
O yüzden fazla zorlandığımı düşünmüyorum ben.
Peki hemen sonraki sorum. Dersler nasıl geçiyor? Öğrenme ortamları nasıl? Genel olarak ADÜ Eğitim Fakültesini özetleyebilir misin?
Evet, dersler nasıl? Dersler normal. Hocalar anlatıyor genelde. Biz dinliyoruz. Ondan sonra tabii üç ile dörtte biz öğretmen olduğumuz için sunum yapıyoruz. Kendimizi alıştırıyoruz. Sonra zaten son sınıfta da stajlar falan oluyor. O yüzden çok da zorlayıcı değil yani.
Şimdi de hemen staj demişken onunla ilgili bir sorum var.
Evet.
Eğitim Fakültesinde staj hangi yıllarda, ne sıklıkla ve nasıl yapılıyor?
Staj üçüncü sınıfın ikinci dönemi diye bir şey var. Yaz, yazdan sonra yani Ocak, Şubat'tan sonra oluyor. İkinci dönemde gözlem diye bir şey var. Sadece derslere gidiyorsunuz ve gözlem yapıyorsunuz. Notlar, raporlar tutuyorsunuz. Dördüncü sınıfta da stajı siz kendiniz ders anlatıyorsunuz. bir ve ikide sürekli ders anlatıyorsunuz ya o şekilde.
Yani birinci ve ikinci sınıfta da staj var mı?
Yok, sadece üçün yani üçün ikinci döneminde başlıyor ve dördün tamamında var.
Peki şimdi sen sınıf öğretmenliği okuyorsun ama mesela diğer bölümleri düşündüğüm zaman eğitim fakültesinde atıyorum ana sınıf öğretmenliği gibi falan.
Evet. Evet, okul öncesi.
Bunlarda da staj şekli aynı mı yoksa onlarda değişiklikler var mı?
Ya tam bilgim yok ama aynı olduğunu düşünüyorum yani. Onlarda da son sınıflarda başlıyor çünkü.
Hı hı.
Yani ilk zamanlar gözlem oluyor. Ondan sonra kendiniz uygulamalı bir şekilde yapıyorsunuz yani stajlarını.
Anladım. Boş zamanlarında bölümünle ilgili yaptığın şeyler neler?
Ya ben tabii üniversitede çevrem pek olmadığı için pek bir şey yapmadım. Yani bizi arkadan bilgilendiren birisi olmadı. Dediğim gibi bir ikinci sınıfta çok boştuk ama biz daha çok eğlenmeye tercih ettiğimiz için fazla bir şey yapmadık. üç ve dörtte de yoğun olduğu için yani yapmaya fırsatımız olmadı. dörtte sürekli zaten sınav olduğu için sınava çalışıyoruz yani. Pek bir şey yapmadım.
Bizim zaten seninle ortak olarak yaptığımız bir aktivite var, bir bisiklet topluluğu.
Evet yani daha çok
Onu da zaten videoları kanalımızda var.
evet.
En güzel şeylerden birisi bizim için de o aslında.
Tabii dördüncü sınıf olduğum için tabii sadece sınava çalışmıyorum. Hani son sınıfım olduğu için gezmeye de çalıştığım için yani başka aktivitelere katılmaya çalışıyorum o yüzden.
Hı hı. Mezun olduktan sonraki planın veya hedeflerin neler?
Ya mezun olduktan sonra tabii ki dediğim gibi ben çocukları da çok sevdiğim için sınıf öğretmeni olmak istedim. Sadece öğretmen olmayı planlıyorum. Ama ileriki zamanlarda neler olur bilmiyorum. Belki sıkılırsam üniversiteye geri dönebilirim. Yüksek öğrenim görebilirim. Doktora stajı falan yapabilirim. Ama şimdilik öğretmen olmak istiyorum sadece.
Peki sen bu sene K P S S'ye gireceksin ve diyelim ki atanamadın bu sene.
Evet.
O zamanki planın nasıl değişir?
Evet. Ya, ya tabii ki bir iki yıl uğraşırım yani sınavlara tekrar girerim. Olmadı ya dediğim gibi üniversiteye geri dönerim, öğretim üyesi olabilirim ya da polislik de yapabilirim yani polislik de evet yapabilirim yani.
Yani bir bölüm değişikliği yapabilirim diyorsun. Sana o zaman son sorumu soruyorum.
Evet.
Bundan sonraki gelecek olan öğrenciler için eğitim fakültesini önerir misin ve neden?
Eğitim, yani ADÜ'yü öneririm. Eğitim fakültesi tabii ki, yani eğitim fakültesi ama emek ister. Çünkü çocuklarla uğraşacağız. İster istemez bayağı bir emek istiyor. Yorucu da olabiliyor ama onun yanında çocukların sevgisi insanı çok duygulandırıyor ve güzel bir şey.
Evet.
Ama ADÜ olarak düşünürsek ADÜ'yü tabii ki de öneririm. Çünkü benim bazı arkadaşlarım var. Farabi falan yapmıştı. Başka üniversitelere gitmişti.
Hı hı.
Onlar dedi ki biz yani üniversite olarak çok bir şey öğrenmedik dedi. Ama burada dedi eğitimi çok zor. Ona katılıyorum. Eğitim zor. O yüzden biraz zorlayıcı olabiliyor ama güzel bir eğitim var. Hocaları zaten çoğu profesör, doçent olduğu için güzel bir eğitim var. O yüzden herkesin yani gelmesini tavsiye ederim yani o şekilde diyebilirim.
Peki o zaman bunu tavsiye ediyoruz olarak bitirdik.
Evet, üniversitemizi tavsiye ediyoruz tabii.
Arkadaşlar bir ADÜ Fakülteler serisinin daha sonuna geldik. Oğuz, sana çok teşekkür ediyorum bu konuda yardımcı olduğun için.
Ne demek, ben de böyle bir bilgilendirme yaptığınız için teşekkür ediyorum size.
Yani bizden sonra gelecek olan öğrenciler için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlara yazın. Ben Oğuz'dan o soruların cevaplarını öğrenip sizlere aktarırım yorumlardaki cevap olarak. Diğer bölümler hakkında da bilgi sahibi olmak için ADÜ Fakülteler serimizi ziyaret edebilirsiniz kanalımıza girerek. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.